Selamünaleyküm, hayırlı günleriniz olsun değerli arkadaşlar. Bugün e, ilimden bahsedeceğiz. Özellikle harf ilminden bahsedeceğiz. Unuttuğumuz hakikatlerden e, bahsedeceğiz inşallah ve maalesef ne kadar gerilediğimizden bahsetmeye çalışacağız. Şimdi Greek alfabesi, Yunan alfabesine baktığınızda alfa, beta, gamma, delta, epsilon, zeta, eta, teta, iota, kappa, lambda, mim, mi, nin, e, hi, omikron, pi, rho, sigma şeklinde gidiyor. Hepimizin kafasında olan alfa, beta, gamma, delta, epsilon. Yani bir, iki, üç, dört, beş. Yani A, B, C, D, E. Yani aslında Elif, Ba, Cim, Del, H. Ebced değerlerine göre bir, iki, üç, dört, beş olarak saydığımız zaman. İbrani alfabesine baktığımız zaman ne görüyoruz? Alef, Bet, Gimel, Dalet, H. Yine aynı şekilde. Yani Elif, B, Cim, Del ve H olarak giden harf sistemi ki devamında Vav, Z, Çet, Tet, Yod, Kaf, Lamet, Mim, Nun, Samet şeklinde gidiyor. Ve harflerin şekillerini incelediğimizde ki bizim elimizde bulunan en iyi almanak, daha doğrusu mükemmel almanak, bakacağımız, her zaman bakacağımız e, e, kutsal kitabımız Kur'an-ı Azimşan ve özellikle ilk yazılan dönem bin dört yüz yıl önceki haliyle yazılan alfabe sistemine baktığımızda Elif, Ba, Cim, Del, H, Vav, Z, H, E, T, Y şeklinde dizilimi ki bu ebced dizilimidir. Birden ona, ondan yüze, yüzden bine kadar olan ebced rakamlarıyla birlikte dizilir. Saf, orijinal şekillerini net olarak görmekteyiz ilk Kur'an metinlerinde. Ve küçük bir incelemeyle görmekteyiz ki İbrani alfabesi bizim dikey olarak yazdığımız harf sembollerini, Kur'an-ı Azimüşşan'da yazılan harf sembollerini yatay düzleme çevirmişti sadece. Harfin şekli aynıdır. Ve seslendirme şekli de hemen hemen aynıdır. Aynı yapıyı Elif, Ba, Cim, Del, H yerine Alef, Bet, Gimel, Dalet, H şeklinde almışlar. Diğer harflerde Lam, mim, nun harfleri de hemen hemen aynı seslerle yine devam etmekte. Yunan alfabesi de aynı şekilde. İlerleyen dönemde Latin harf sisteminin devreye girmesiyle ki enerjisi sıfır olan harf sistemidir. A, B, C, D, E, F, G şeklinde şu gün yazdığımız ve rakamlar da yine aynı şekilde birden dokuza kadar olan rakamlar özellikle tamamen bizim eski yazıdaki sistemimizden alınmıştır. Özellikle birden beşe kadar olan, bunlar da dikey olanlar yine yatay hale çevrilerek bugünkü bir, iki, üç, dört, beş rakamlarını yazar hale gelmişiz ve enerji tamamen kaybedilmiş. Eski düzendeki alfabe sistemindeki yazım şeklini kullandığınızda harflerin rakamlara, rakamların harflere geçiş sırasında çıkan enerji, var olan enerjiyi hissedersiniz ki bu Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu mükafattır. Harf demek bir yüzeyin, bir masa düşünün. Bu masanın dış kenarı demektir aslında. Allah-u Teala'nın bütün nizamı Arş-ı Ala'nın kenara yazması, kalemle, nun vel kalem, kalemle yazmasıyla birlikte oluşmuş olan levh-i mahfuzdaki sırrın özü harf ve rakam e, ilminde vardır. Değerli arkadaşlar ki bu ilim yaşansın, yaşatılsın ve kaybolmasın şeklindeki programla birlikte harf sembolleri aynı zamanda rakamsal olarak anlaşılsın diye ebced ve büyük ebced sistemleri de baştan beri kurulmuştur. Allah-u Teala'nın nizamıdır. Her ne kadar şimdi şu çağımızda yaşayan cahil, kendilerine alim diyen, maalesef e, ilmin çok gerisinde olan şahıslar bunlara hurufilik, efendime söyleyeyim işte batınelik vesaire şeklinde adlandırsa da harf ilmi, yani huruf, yani onların hurufilik dediği nizam, Kur'an-ı Azimüşşan'ın temelinde bulunan harf, sayı, rakam dönüşümlerinin ve ses dönüşümlerinin e, bizlere hayatı kolaylaştırmak için verilen yollar olduğunu unutmuş cahillerdir maalesef. Şimdi Türkiye'yi de geçin. İslam aleminde de Arap dünyasında da mesela A sesine elif, B sesine ba, C sesine cim, D sesine del, V sesine vav. Neden V sesine vav diyorsun? Neden A sesine elif diyorsun? Neden S sesine sin diyorsun ya da kalın S sesine sat diyorsun diye sorduğunuzda bunun cevabını bulamazsınız değerli arkadaşlar. Çünkü unutulmuştur. Türkiye'mizde hele yapmamız mümkün değil. Çünkü A sesinin A, L ve F seslerinden oluşan bir ses bütünlüğü, aslında bir isim olduğu, yani bir frekans bütünlüğü olduğu unutulalı yüzyıllar geçmiştir maalesef. Eskilerimiz, büyüklerimiz bu ilimi, ki ilim bilimdir, bilinmesi gereken ve insanı ileri götürmesi gereken Allah-u Teala'nın bize vermiş olduğu mükafatlardır, kısa yollardır.
ve hayatımızın özünü oluşturan programların en iyi şekilde yaşanabilmesi, Rabbani istikamette, Rahmani istikamette yaşanabilmesi için verilmiş hakiki ilimlerdir. İlimin de kökü harflerin, harf ilminin, harf ilminin matematiksel karşılığı olan ebced ilminin ki sonra şifrelerin çözümüyle ilgili cifirin bilinmesiyle birlikte yürüyecek, yürünecek yollardır. Biz şu an kullandığımız alfabe sisteminde bu enerjinin en ufak bir parçasını yaşayamaz ve geçmişlerimizin yazdığı çok ileri kitapları da anlayamaz haldeyiz maalesef ve maalesef. Maalesef üzülerek izliyoruz. Vatandaş Marifetname kitabı sanki yeni karşılaşmış bir şey gibi anlatıyor ve böyle mucizeler gibi e, dinleyen bir kitle var. Maalesef Futuhat Mekkiye'yi, maalesef Saatlerin Hazinesini, Muhittin Arabi'nin kitaplarını efendim anlatıp ondan sonra bakın işte içinde neler var ki e, okunduğu bile anlaşılmayan, okunmadığı çok net olarak görülen şahıslar dahi işte bu kitaplarda şunlar var. Ya var tabii, ne kitaplar var. Ne kitaplar var, ne ilim kitapları var, ne simya kitapları var. Yani bir atomdaki bir protonu sadece değiştirerek, az önce arkadaşlar vardı, onlarla onun sohbetini yaptık. Bir protonu değiştirerek seksenden yetmiş dokuza olan değişimle birlikte cıvadan altına dönüştüren simya formülleri var. Çok net formüller var. Bunların hepsi bizim asıl bilmemiz gereken, anlamamız gereken ve geçmişlerimizin, dedelerimizin, büyüklerimizin yazmış olduğu, araştırmış olduğu, derlemiş olduğu kitaplar. Osmanlıca diyoruz, Arapça diyoruz, Arapça Farsça diyoruz vesaire. Ve bu yapıdan ve bu sistemden ve bu sistematikten uzağız. Bir harf diyoruz. Hazreti Ali ne demiş? Bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Çünkü harfin sırrına vakıftı. Biz şu an o harfi sadece bir sembol olarak kullanıyoruz. Bir elif açılımına girdiğinde, bir cim açılımına girdiğinde, bir lam cim açılımına girdiğin, girdiğimizde, bir elif lam ra açılımına girdiğimizde, elif lam mim ra'ya, tasine, tasin mime, yasine, sada, kaf ha ya ayn sata, ayn sin kafa, ha mime, bir sürü hurufu mukattalar. Kur'an-ı Azimüşşan'ın yirmi dokuz suresinin başında bulunan hurufu mukattalar bize o harflerin seslerini unutmamamız için özellikle verilmiş olan şifreler. Altlarında da burç sistemlerini ve gezegen sistemlerini, yani kevkep sistemlerini bize tanıtan, bize tamamen gök ilmini tanıtan, anlatan ve burç sistemlerinin asıl zodyakın nasıl çalıştığını anlatan sistemler ve bunların hepsinin altında matematiği var. Ebced sistemiyle birlikte altında da havasi bilgi var. Yani öz bilgi var, batın bilgi var ve temel bilgiler var değerli arkadaşlar. Şu an bunların tamamından uzağız. Vatandaşlar Haftanın günlerini güneş günü, ay günü, Mars günü, e, Merkür günü, Jüpiter günü, Venüs günü ve Satürn günü olarak kendi dillerine yazmışlar. İngilizce'de ve Fransızca'da özellikle Sunday, Monday, e, Saturday olarak İngilizce'de görüyoruz. Diğer isimleri de Fransızca'da görüyoruz. Haftanın her gününün hangi kevkep sistemine, gezegen sistemine bağlı olduğunun bilgisi bizim öz İslam astrolojisinden gelen bilgiler. Ve tam, temelinde tamamen yine Kur'an-ı Azimüşşan'ın bize vermiş olduğu temel bilgiler var. Şems ve Kamer takviminin sistematiği mesela Kehf suresinde onlar üç yüz yıl ve dokuz yıl daha kalmışlardır şeklinde verdiği üç yüz yılın üç yüz güneş yılı olarak yaşanan sistemin aynı zamanda üç yüz dokuz ay yılı olarak yaşandığı sistemdir ve hem güneş hem ay takvimini takip etmemizin ne şekilde takip etmemiz gerektiğinin ve buradaki kolaylıklardan nasıl faydalanacağımızın bilgisi yine Kur'an-ı Azimüşşan'da verilmiştir ve Burç ve Nem sur, Necm surelerinde de burç ve Necm yıldız demektir. Yıldız ilmiyle ve burç ilmiyle ilgili pek çok öz bilgiler verilmiş ve ilerleyen tarihte İslam astrolojisi de bu bilgilerin hepsini kullanmıştır. Maalesef on dördüncü on beşinci yüzyıldan itibaren Avrupa'ya çalınan, götürülen bilgilerle beraber bu bilgilerin küçük parçaları şu an astroloji olarak batıdan tekrar bize girmek suretiyle, gelmek suretiyle içeride tekrar e, büyük bir dönüşümden sonra kullanılır, kullanılır hale gelmiştir. Özümüze, geçmişimize, aslımıza dönüşümüzle birlikte bu uyuduğumuz uzun uykudan uyanmamız ve tekrar geçmişlerimizin yaşadığı Rahmani, Rabbani düzen içerisine girebilmek için ilme yeniden başlamamız ve çocuklarımızla küçük yaşlardan itibaren bu ilimlerle yetiştirilmemiz, yetiştirmemiz gerektiği e, üzerimizde vebal olan hakikattir değerli arkadaşlar. Çocukların da çocuk yaşta altı yedili yaşlara kadar kafasına gelen düşünce, rahmani düşünce mi, nefsi düşünce mi, şeytani düşünce mi, yaşadığı içerideki karışıklıkların ayrımına varması, rahmani düşünce sisteminin ne şekilde cereyan edeceğini anlaması maksimum altı yedi yaşına kadar eğitimde verilebilecek olan unsurlar. Geçmiş dönemde özellikle Abdülkadir Geylani'nin yetiştirdiği eğitim sistemine baktığımızda dört beş yaşında başlayan eğitimin on bir on iki yaşında mükemmel bireyler olarak ve birkaç dil bilen ve aynı zamanda daha da önemlisi ruhsal yapısını ve fiziksel yapısını tam olarak kullanabilen kendi önünde duran nefsi sisteminin ne şekilde çalıştığını anlamış ve bu hakikatler çerçevesinde hayatını oturtmaya başlamış ve tamamen Allah-u Teala'dan gelen İslam çizgisi üzerine yaşamaya başlamış bireyler olduklarını görüyoruz. on bir on iki yaşlarına kadar eğitimleri tamamlanıyor. Bizde on beş senelik çok uzun ve sıkıntılı bir eğitim düzeni boyunca maalesef nefisleri besleyen ve tamamen ilimden uzak e, hadiseleri maalesef hakikat olarak e, yaşadığımızı üzülerek görmekteyiz. Dolayısıyla bu ilimlere geçmiş aslında ileri aşamada insanın yaşayabileceği bu ilimlere tekrar dönüşümüzle birlikte ki şu anki teknoloji kullanımıyla birlikte bu dönüşümü eğer gerçekleştirebilirsek çok daha hızlı bir şekilde yol almamız gereken yere gelmiş bulunmaktayız. Değerli arkadaşlar, özümüze dönelim. Kendi özümüzde inşallah e, toplanıp Allah-u Teala o birlik olduğumuz günleri hepimize göstersin diyoruz. İnşallah Teala Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.